Koşuyorsun, kalbin çarpıyor, ayakların seni taşıyamıyor. Bir sokak, bir orman ya da karanlık bir koridor. Ama hep aynı his. Biri ya da bir şey seni kovalıyor. Rüyada kaçmak ya da kovalanmak en sık görülen kabuslardan biridir. Ama bu sadece bir korku filmi sahnesi değil. Bu rüya, zihninin derinliklerinden gelen bir çağrıdır. Bilinç dışının seni seninle yüzleştirme çabasıdır. Carl Jung'a göre rüyanda seni kovalayan figür bir yabancı değil. O, bastırdığın korkular, görmezden geldiğin arzular, unuttuğunu sandığın duygulardır. Jung buna gölge der. Gölge bizim bilinç dışımıza ittiğimiz, ben böyle biri değilim dediğimiz her şeydir. Rüyada kaçmak, bu gölgeyle yüzleşmemek için verdiğimiz savaşın sembolüdür. Ama unuttuğumuz bir şey var. Kaçtıkça o figür daha da güçlenir. Çünkü gölge tanınmak ister. Bastırmakla yok olmaz. Aksine seni kovalamaya başlar. Peki çözüm ne? Jung der ki, gölgeyle yüzleşmek bireyleşmenin ilk adımıdır. Kaçmayı bırak, dön ve bak. Gördüğün şey seni korkutabilir. Ama o figür senden bir parça. Onu kabul ettiğinde artık seni kovalamaz. Bir dahaki sefere rüyanda birinden kaçarsan hatırla. Kaçtığın belki de kendi içindeki gerçektir. Gölge seni yok etmeye değil, seni tamamlamaya gelir. Ama önce tanınmak ister. Rüyalar seni iyileştirmek ister ama bazen bunu seni korkutarak yapar. Kaçma. Çünkü belki de seni en çok kovalayan, seni en iyi tanıyandır.